Efendim, 2001 yılıyla şu anda arasında bir benzerlik, paralellik kuruyor musunuz?
Senaryo aynı.
2001 büyük ekonomik kriz var. Sayın Bahçeli Başbakan Yardımcısı ve Sayın Bahçeli millilik adına Kemal Derviş'e bayrak açtı ve seçime götürdü ülkeyi.
3 Eylül'de erken seçim kararı alalım ve seçim tarihini 3 Kasım olarak belirleyelim.
Bahçeli asal sorumlu dedi Mehmet Şimşek'i kastederek. Bir bayrak açtı arkadaşlar. Bu sıradan bir gelişme değildir. Aynen 2001'de Başbakan Yardımcısı olduğunu unutarak bütün o krizin yükünü rahmetli Ecevit'in o zaten zayıflamış olan bedenin üstüne yüklemesi gibi şimdi de Sayın Erdoğan'ın, ama Sayın Erdoğan'dan önce Sayın Şimşek'in üzerine yükleme taktiği bu. Biz bu filmi gördük Sayın Bahçeli.
Aynı senaryo. Efendim hedefler farklı olabilir. Birisinde Ecevit'ti, şimdi Recep Tayyip Erdoğan.
Kaçamazsınız. Şu anda çekilen sefaletin, yoksulluğun, şu anda yaşanan yolsuzlukların, israfın, şu andaki hukuksuzluğun hepsinde sizin de payınız var. Ve aynen 2001'de böyle yapıp bırakıp gittikten sonra 2002'de meclis dışında kalarak halk size bedel ödettiği gibi ilk seçimde size de bedel ödetir. Kaçamazsınız.